Şekil 1'de bir silindirin hacminin yüksekliğine bağlı grafiği, şekil 2'de silindirin hacminin taban yarıçapına bağlı grafiği, şekil 3'te ise silindirin hacminin taban alanına bağlı grafiği gösterilmiştir. Hangileri doğru çizilmiştir diyor. Silindirde taban alanı pi r kare ve yükseklik h, ikisinin çarpımı hacmi verir. Dolayısıyla V eşittir h çarpı taban alanı, taban alanının artışı ve hacim doğru orantılıdır. 3 doğrudur. 2'de yarıçapla hacim, yarıçapın artışı 1 ise hacmin artışı onun karesiyle orantılı olduğu için hızlı bir şekilde artış gözlenir. Yükseklik ve hacim ile yükseklik ve hacim doğru orantılıdır. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir. Eşit kollu terazi şekildeki gibi dengededir. Buna göre 3 tane sol tarafta K ve 1 tane L var. Buna karşılık sağ tarafta 2 tane M var. Dolayısıyla buradan 3 bölü 2 tane K ve L'nin yarısı M'ye eşit. Burada önündeki katsayıya dikkat etmeniz gerekir. K'nın önündeki katsayı 1'den büyük olduğu için M kesinlikle K'dan büyüktür. Ancak L'nin önündeki katsayı 1 bölü 2 olduğu için, yani 1'den küçük olduğu için M L'den büyüktür diyemezsiniz. Yani kesinlik yok. Cevap A seçeneğidir. Yarıçaplar arasındaki ilişki RZ, RY ve RX olan X, Y, Z kürelerin öz kütleleri arasındaki ilişkiyi vermiştir. Kürelerin kütleleriyle ilgili burada hacmi büyük olan Z'nin öz kütlesi orta. Dolayısıyla Y ile karşılaştırma yaptığımda Y'nin hem hacmi küçük hem de öz kütlesi küçük olduğu için Z, Y'den kesinlikle büyüktür. Ancak X'in hacmi küçük ama öz kütlesi büyük. Ne kadar büyük olduğunu bilmediğim için X'i karşılaştırma yapamam. Cevap A seçeneğidir. H yüksekliğine kadar K sıvısıyla doludur ve buradaki boş kabın artı K sıvısının kütlesi toplam M kadar. Kabın geriye kalan aynı sıcaklıktaki L sıvısıyla doldurulduğunda boş kap artı K artı L sıvısıyla doldurulduğunda 2M olmaktadır. Dolayısıyla L sıvısının kütlesi M kadardır.
L sıvısının kütlesi o zaman K'dan büyüktür kesinlikle diyebilirim. L sıvısının kütlesi kabınınkinden de büyüktür. Çünkü kapla K'nın toplamı M kadardı. Öz kütleyi söyleyemeyiz. Çünkü kütleleri büyük L'nin ancak hacmi de büyük. Dolayısıyla öz kütlesi hakkında kesin bir şey söylenemez. Boş kütlesi M1 kadar ve içine V çarpı D kadar madde koyuluyor. Bu birinci kabımızın kütlesi. İkinci kabımızın kütlesi de M2 kadar kütlemiz var. Artı 6V kadar D sıvısı koyuluyor. Bu durumda ikincisi birincisinin 4 katı kadarmış. Sıvının öz kütlesini bulun istiyor. Buradan matematiksel işlemi gerçekleştirirsek M2 artı 6 dV, dolayısıyla 2dV o da eşittir 4M1 eksi M2 ve buradan D'yi yalnız bırakırsak 4M1 eksi M2 bölü 2V kadar. Cevap E seçeneğidir. Kütle hacim grafiği şekildeki gibi olan maddenin birinci aralıkta kütle ve hacim doğru orantılı olarak arttığı için değişmemiştir. İkinci aralıkta kütle sabit, hacim artmıştır. Kütle sabit, hacim artıyorsa öz kütle azalmıştır. Ve üçüncü aralıkta ise grafiğin eğimi orijinden geçmediği için öz kütle değişmektedir. Örneğin buradaki 45 derece açı olduğunu düşünürsek burası 2'ye 1 ise bir sonrakinde 3'e 2 olacaktır. Yani öz kütle 1 bölü 2 iken bir süre sonra öz kütle 2 bölü 3 olmakta. Öz kütle görüldüğü gibi artmakta. Arttığı için öz kütle cevap B seçeneğidir. X ve Y muslukları sırasıyla D ve 2D öz kütleli sıvılar akmaktadır. Boş kap musluklar yardımıyla doldururken kaptaki karışımın öz kütlesinin zamana bağlı grafiği şekildeki gibidir. Birinci şekilde önce X açılmış, bir süre sonra kapatılıp Y musluğu açılmıştır. Olabilir. Önce sabit gitmiş, yani sadece D ile gitmiş, sonra 2D karıştığı için karışımın öz kütlesi artmış olabilir.
Önce iki musluk beraber açılmıştır. Eşit miktarlarda karışmıştır. Dolayısıyla burası 1,5 olur o zaman eşit hacimde karışırsa. Sonra X kapatılırsa karışımın öz kütlesi artacağı için bu grafik gerçekleşebilir. Önce X açılmıştır. Karışımın buradaki öz kütlesi o zaman D kadar olmuştur. Bir süre sonra Y de açılınca karışımın öz kütlesi gittikçe artacağından dolayı bu şekilde de olabilir. Cevap E seçeneğidir. Şekildeki su dolu kaba bir bez parçası batırılarak bir ucu kabın dışına sarkıtılıyor. Bir süre sonra büyük kaptaki suyun bez aracılığıyla kendiliğinden küçük kaba boşalmaya başladığı görülüyor. Bu olayla ilgili burada kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden küçük olduğu için kılcallık var ve sıvı yükseliyor ve diğer kaba yerçekimi etkisiyle boşalmaya başlıyor. Bezin içindeki kılcal kanallar suyun yükselmesini sağlamıştır diye doğru cevap işaretleyebiliriz. Yarıçapları eşit olduğuna göre burada yarıçapları eşit olmasına rağmen aynı sıvıda niye farklı yükselmiş? Demek ki K'daki adezyon kuvveti en büyük ki burada KL'den fazla yükselmiş. M'deki adezyon kuvveti de o kadar küçük ki sıvı yükselmemiş, tam tersine kohezyon kuvveti daha büyük durumda olduğu için aşağı inmiş. Cevap B seçeneğidir. Çapı büyüdükçe sıvının yükselmesi zorlaşır. Dolayısıyla burada Z'nin yüksek olmamasının sebebi sadece çapının büyük olmasından dolayı olabilir. Ancak buradaki X'in yüksekliği daha fazla olması X'teki adezyon kuvvetinin Y'den daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Y'nin çapı küçük olmasına rağmen daha aşağıda olmasının sebebi burada Y'nin adezyon kuvvetinin daha küçük olmasından dolayıdır. Cevap X sıvısında moleküller arasındaki kohezyon kuvvetine Fx diyor. X ile K arasındaki kuvvete, adezyon kuvvetine FK diyor. Burada sıvının yükselmesi için FK'nın Fx'ten büyük olması gerekir. Dolayısıyla bakıyoruz hangisi yanlıştır diyor. FK Fx'ten büyük olma durumlarını çıkartırsak, FK Fx'ten büyük olma durumlarını çıkardığımızda bir tek C seçeneği kalıyor. Cevap C'dir.